It is June eleventh, a date that has left deep wounds in the life of Kevin Fox. It was on this day six years ago that he.
iki bin dörtte Illinois Wilmington'da yaşayan insanlar bir kayıp ihbarıyla sarsıldılar. Bir baba dokuz yüz on bir aradı, üç yaşındaki kızının kaybolduğunu bildirdi. Wilmington, Kuzey Illinois'da kapılarınızı rahatlıkla açık bırakacağınız küçük bir kasabaydı. Ancak her şey Haziran iki bin dörtte Kevin'in üç yaşındaki Riley'nin kaybolduğunu bildirmesiyle değişti. Bu Fox ailesinin hikayesiydi. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Kevin Fox, eşi Melissa ile lisede tanıştı. Beraber bir baloya katıldılar ve sonra aşık oldular. Genç çifti ilk çocukları olan Tyler adındaki bir oğul karşıladı. Melissa ve Kevin, Tyler doğduktan kısa bir zaman sonra evlendiler. otuz bir Mart iki bin birde kızları Riley dünyaya geldi. Riley çok enerjik, güzel, küçük bir kızdı. Ailesine, özellikle de babasına hayrandı. Tam bir babasının kızıydı. iki bin dördün baharında Riley henüz üç yaşındayken amcasının düğününde çiçekçi kız olarak arz endam etti. Dostları ve ailesi koridorda babasının kollarına koştuğu anı asla unutmayacaklardı. Fox ailesi o gün bir aile fotoğrafı çektirdi ve bu fotoğraf aile olarak çektirdikleri son fotoğraf olacaktı. beş Haziran iki bin dörtte bir cumartesi günü Kevin ve kayınbiraderi bir konsere gittiler. Melissa ise dostlarıyla beraber meme kanseri yürüyüşü için Chicago'daydı. Kevin yürüyüşün ikinci günü olan pazar günü çocuklarıyla beraber Melissa'ya katılacaktı. Melissa bitiş çizgisini geçtiğinde Kevin evlatlarıyla onu karşılayacaktı. Kevin konserden sonra şehre döndüğünde çocuklarını büyük anne ve büyük babaların evinden alıp evine geri götürdü. Çok geç olmuştu. Bu yüzden Kevin gece için Riley ve Tyler'ı kanepeye yatırdı. Sonraki sabah Kevin yatağının yanında duran yedi yaşındaki oğlu Tyler'ı görerek uyandı. Tyler, Kevin'a Riley'i bulamadığını söylüyordu. Kevin bütün ev aradı ama üç yaşındaki evladını bulamadı. Sonra dokuz yüz on bir aradı. Küçük kızı Riley'nin kaybolduğunu bildirdi. Melissa ailesini yoklamak için Kevin aradığında kızı Riley'nin kaybolduğunu öğrendi. Kevin ona şöyle diyordu. Riley yok. Her yere baktık, hiçbir yerde yok. Melissa kızını aramaya yardım etmek için hemen Wilmington'a döndü. altı Haziran Pazar günü büyük bir arama ekibi Riley'i aramak için bölgeye dağıldı. Bu anlarda ekipler Fox ailesinin evinde ipucu arıyorlardı. Eve zorla girildiğine dair herhangi bir iz yoktu. Evin içerisinde kayıp olan hiçbir eşya yoktu. Ama arka kapıya baktıklarında kapının kilidinin kırık olduğunu fark ettiler. Kevin, kilidin belli bir zamandır kırık olduğunu açıkladı.
Gün bitmeden bir araştırmacı üç yaşındaki Riley Fox'un cansız bedenini yakınlardaki bir derede yüzüstü yatarken buldu. Riley olay yerinde hayatını kaybetmişti. Riley'nin kaçırıldığı gün aynı blokta bir hırsızlık vakası meydana gelmişti. Hırsızlık olayı Fox ailesinin evinin tam karşısında bulunan bir evde meydana geldi. Pazar sabahında erken saatlerde semtte kırmızı bir Beretta'nın dolaştığı açıklandı. Ancak ekipler medyaya Riley Fox'un öldürülmesiyle alakalı hırsızlık veya şüpheli araçlar arasında hiçbir bağlantı olmadığını anlattılar. Ekipler olay mahallinde yani derede iki beyaz spor ayakkabı buldular. Derenin kıyısında bulunan ayak izleriyle bu ayakkabı eşleşiyordu. Ayakkabının içerisinde içinde keçeli kalemle yazılmış bazı harfler vardı. Ayakkabılar delil olarak sunuldu. Ancak yetkililere göre ayakkabıların suçla herhangi bir alakası yoktu. Otopsi sonucunda Riley Fox'un boğulmaktan öldüğünü, o dereye girdiğinde hayatta olduğu anlaşıldı. Ağzında koli bandı vardı ve bağlıydı. Karşı koyma şansı yoktu. Yoktu. Küçük kızın hayati tehlikesi olmayan kafa yaraları vardı. Cinsel saldırıya uğramıştı. D N A ve diğer adli deliller toplandı ve de F B I suç laboratuvarına gönderildi. Bu anlarda ekipler Kevin Fox'tan yani babadan şüpheleniyorlardı. Ailesine ve dostlarına Kevin'in işin içerisinde olup olmayacağı soruldu. Ancak Kevin'i tanıyan herkes bu olasılığı şiddetle reddetti. Müfettişler yedi yaşındaki Tyler Fox'la kısa bir görüşme yapmaya karar verdiler. Tyler, Riley ile aynı odada uyuyordu. Onun gittiğini fark eden ilk insan oydu. Ancak yetkililerin yaptığı bu görüşme fena halde yanlış yönetildi. Tyler Fox'un görüşmesi çocuk merkezinden gelen bir uzman tarafından gerçekleştirildi. Yetkililer Tyler'a babasının Riley'i evden çıkarıp çıkarmadığını sordular. Aslında bu soruyu Tyler'a tam yüz altmış sekiz kez sordular. Babasının Riley'i evden alıp almadığı soruldu. Tyler bu anlarda üzüldü. Histerik bir şekilde ağlamaya başladı. Ancak uzman Tyler'a babasını suçlaması için zorla sorular sormaya devam etti. Küçük çocuğa yüz altmış sekiz kez sorduktan sonra bile Tyler, babasının Riley'i evden çıkarmadığını anlatmaya devam etti. Aylar geçti. Soruşturmada herhangi bir ilerleme yoktu. Ekipler yerel bir markette Kevin Fox'unkine benzer bir arabanın sabah erken saatlerde Riley'nin öldürüldüğü alana doğru giderken bazı güvenlik kamerası görüntüleri olduğunu keşfettiler. Ama görüntüler oldukça kötüydü. Baba Kevin Fox suçlu olabilir miydi? Aynı günlerde Kevin ve Melissa karakola çağrıldı. Ancak karakola vardıklarında ikisi farklı odalara götürüldü. Kevin'in girdiği odadaki kameralar kapatıldı. Kevin Fox'a göre yetkililer kendisini, kızına cinsel tacizde bulunmak ve de onu öldürmekle suçlamaya başlamışlardı. Kevin iddiaları defalarca kez reddetti. Ekiplerin kendisini tehdit ettiğini, hatta azarladığını söylüyordu. Ekipler ona bir yalan makinesi testi yaptılar. Kevin bunu kabul etti.
Polislere göre Kevin yalan makinesi testinde başarısız oldu. Ekipler ona bağırmaya devam ettiler. Riley'i öldürdüğü konusunda ısrar ettiler. Hatta Melissa'ya getirdiler ve ona da Kevin'in Riley'i öldürdüğünü anlattılar. Melissa buna inanmadı. Kevin'i savundu. Bu anlarda ikisi tekrardan ayrı odalara konuldu. Melissa eşine sırtını dönmedi. Bu yüzden de ekipler bu kez Melissa'yı azarladılar. on dört saatlik sorgulamanın ardından ekipler bunun bir kaza olabileceğini öne sürdüler. Kevin zihinsel, fiziksel ve duygusal olarak yıkılmış gibi hissediyordu. Çıkış yolu yokmuş gibi hissediyordu. Kevin sonunda kızının yanlışlıkla kafasına vurduğunu, sonra da panikleyerek onu dereye götürdüğünü itiraf etti. Ekipler Kevin Fox'un her şeyi itiraf ettiğini, birinci derece cinayetle suçlanacağını açıkladılar. Ancak Kevin hemen itirafını geri aldı ve de itirafını ekiplerin zoruyla yaptığı konusunda ısrarcı oldu. O günlerde eyalet savcısı Jeff zorlu bir seçime gidiyordu. Rakibi oldukça dişliydi. Riley cinayetini çözüme kavuşturmak Jeff'e seçimi kazandırabilirdi. Belki de bu yüzden masum olan Kevin'i zorla cezaevine göndermek istiyordu. Ama olmadı. Jeff'in planı tutmadı. Eyalet savcısı Jeff, James Glasgow'a kaybetti. Bu anlarda Kevin Fox yargılanmak üzere cezaevindeydi. Devlet idam cezası istiyordu. Diğer mahkumlar Kevin'in çocuklara yönelik cinsel istismar suçlamalarıyla yargılanmayı beklediğini biliyorlardı. Bu yüzden Kevin'in hayatı tehlikedeydi. Kevin hayatta kalma konusunda endişeliydi. Çaresiz hissetti. Ama ailesi yanındaydı. Yüksek profilli bir avukat tutmuşlardı. Kevin'in avukatı, haksız yere mahkum edilen müvekkillerin temize çıkarılmasına yardım etmesiyle bilinen Kathleen Zellner'dı. Kathleen, Riley'nin tecavüz kitinden alınan D N A'nın F B I'ye gönderildiğini ama test edilmediğini öğrendi. F B I bu anlarda tuhaf bir açıklama yaptı. Eski savcı Jeff onlara numuneyi test etmemelerini söylemişti. Yani savcı Jeff kendi siyasi kariyeri için Kevin'i cezaevine göndermişti. Aylar sonra D N A testi Kevin Fox'un kızına yönelik cinsel saldırı ve cinayetten sorumlu olmadığını ortaya çıkardı. Beraat eden Kevin Fox, hakkındaki suçlamalar düşürüldükten sonra cezaevinden çıktı. Eşi Melissa, Kevin'i desteklemekten, onun masumiyetine inanmaktan asla vazgeçmemişti. Kevin bir bebek katili olarak cezaevine girmişti. Bu anlarda birçok kez tehdit edildi. Dünyada masum oldukları halde işlemediği suçları itiraf eden binlerce insan vardı. Masum zanlılar, korktukları, kafaları karıştığı ya da bitkin düştüklerinden dolayı itirafta bulunuyorlardı. Aldatılıyorlar ve kandırılıyorlardı. Ne yaptıklarını bilmediklerinden, kendilerini umutsuz, çaresiz ve izole hissettiklerinden tek çıkış yolunun itiraf olduğunu düşünüyorlardı.
Kevin ve Melissa Fox eyalete karşı bir dava açtı. Kevin ve Melissa, Kevin'in temize çıkarılmasına karşın her ikisinin de toplumda sert bir şekilde yargılandıklarını, alay konusu olduklarını, bebek katilleri olarak anıldıklarını açıkladılar. Bir savcının iftiraları hayatlarını cehenneme döndürmüştü. Kevin'in avukatı, ekiplerin Kevin Fox'a odaklandığını, ayakkabılar, kırmızı beretta raporları ve hırsızlıklar da dahil olmak üzere gerçek katile bağlantı kurmuş olabilecek kanıtları görmezden geldiğini iddia etti. Fox ailesi davayı kazandı ve sekiz buçuk milyon dolar aldı. Kevin Fox'un aklanmasıyla Riley'nin kaçırılması, saldırıya uğraması ve öldürülmesiyle alakalı soruşturma yeniden açıldı. Olaydan beş yıl sonra iki bin dokuzda F B I davayı devraldı. Müfettişler kimliği belirsiz bir kadından ihbar almışlardı. iki bin dört yılında Haziran ayında şartlı tahliyeyle hapisten çıkmış Wilmington'da yaşayan bir adam vardı. Kadın bu adamın sevgilisi olduğunu söylüyordu. Sevgilisi, Riley cinayetiyle alakalı tuhaf davranışlar sergilemiş, rahatsız edici bazı sözler söylemişti. Bu adam bir akrabasını istismar ettikten sonra yeniden cezaevine gönderildi. İsmi Scott Eby'ydi. Scott Eby yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yetmiş birde dünyaya gelmişti. Sıkıntılı bir çocukluk geçirdi. İstismara uğradı. Onu çocukken tanıyan bir kadın sık sık sırtında ve kalçasında yaralar ve morarmalar olduğunu söyledi. Evden ve okuldan bir şeyler çalıyordu. Gençken başı birçok kez belaya girdi. on yedi yaşındayken hapse gönderildi. İlk mahkumiyeti bin dokuz yüz seksen sekizde sahtecilikten oldu. Daha sonra doksan ikide hırsızlıktan bir kez daha hapse girdi. iki binde başka bir hırsızlıktan dolayı tekrar cezaevine döndü. Scott hayatının çoğunu cezaevinde geçirdi. Cezaevindeki kısa sürelerde bir kadınla evlendi. Ailesi Scott'ın bu kadını fiziksel olarak taciz ettiğini, kadının da sonunda Scott'tan boşandığını belirtti. Scott'ın baldızı şöyle diyordu. Bir gece bir çığlık sesi duydum. Birisi pencereye tırmanmaya çalışıyordu. Adam ablama vuruyor, saçını falan çekiyordu. Bu adam Scott'tı. Scott iki bin dörtte şartlı tahliyeyle dışarıya çıktı. Riley Fox'un evinden neredeyse iki kilometre uzakta Wilmington'da annesiyle beraber yaşıyordu. Bir yıl sonra Scott, yan odada uyuyan bir aile üyesine tecavüz etmekten suçlu bulundu. Illinois'daki bir cezaevine gönderildi. F B I, Scott'ın Riley'nin kaybolduğu günde dahil olmak üzere birçok kez intihara teşebbüs ettiğini öğrendi. Ekipler o gün Scott'ın evine müdahale etmişlerdi. Ancak iki olay arasında bağlantı bulamadılar. F B I cezaevindeki Scott'la konuşmaya gitti. Ancak Scott, Riley Fox'un öldürülmesi hakkında hiçbir şey bilmediğini söylüyordu. F B I ajanları cezaevinden ayrıldıktan sonra Scott annesini aradı, onu son bir kez görmesi gerektiğini, gerçekten de kötü bir şey yaptığını söyledi. Daha sonra annesine Riley Fox'u öldürdüğünü itiraf etti.
O gece cinayeti itiraf ettiği bir intihar notu yazdı. Sonra da cezaevi hücresinde kendini asarak intihara teşebbüs etti. Scott ölmedi. F B I ajanlarına videoya kaydedilmiş bir itirafta bulundu. Kokain ve alkolün etkisi altında olduğunu, bazı yerel evleri soymaya karar verdiğini anlattı. O gün önce karşı evi soymuş, sonra da Riley'nin evine girmişti. O gün kırmızı Beretta kullandı. Arabası o bölgede görüldü. Şüpheli olarak polislere bildirildi. Bütün bu ipuçlarına karşın ekipler faile odaklanmaktansa Kevin'e odaklanmayı tercih ettiler. Scott aslında bu eve bir şeyler çalmak için girmişti. Oturma odasına girdiğinde Riley ve Tyler'ı kanepede yatarken gördü. O anda Riley'i kaçırmaya karar verdi. Aracını evin arkasına kadar geri sürdü. Sonra yeniden eve girdi ve Riley'i kaçırdı. Elini ağzına götürüp onu zorla arabasına bindirdi. Aslında Scott'ın yüzünde bir bandana vardı. Ama bir an bandana kaydı ve Riley Scott'ı gördü. Bu andan sonra Scott panikledi ve de onu öldürmesi gerektiğine karar verdi. Riley'i bağladı. Ağzını bantladı ve ölmesi için dereye attı. Riley o derede boğuldu. Riley son anlarında babasının adını haykırdı. Dedektifler bu davada pek çok ipucunu kaçırdı. Derede bulunan ayakkabının içerisinde E B'ye yazıyordu. Yani Scott Eby. Kıyıdaki izler ayakkabıyla eşleşiyordu. Scott onların kendi ayakkabıları olduğunu kabul etti. Yetkililerin ayak izleriyle bağlantı kurmamaları için onları çıkardığını ve dereye attığını anlattı. Hem halk hem de ipuçları katilin yakalanması için ekiplere birçok fırsat sundu. Ama ekipler her şeyi ellerinin tersiyle ittiler. Scott sonra bir kez daha kendisini öldürmeye çalıştı ama polisler müdahale etti. Eğer Scott'ın ismini sistemden geçirmiş olsalardı sabıka kaydını görecek ve de onu daha erken yakalayabileceklerdi. Scott Eby iki bin onda beş adet birinci derece cinayet, bir adet de çocuğa yönelik yırtıcı cinsel saldırı suçunu kabul etti. Şartlı tahliye olasılığı olmaksızın ömür boyu ceza aldı. Scott savunmasının bir koşulu olarak cezasına itiraz etme hakkından vazgeçti. Hayatının geri kalanını cezaevinde geçirecek. Sonraki yıllarda Melissa ve Kevin'in bir kızı daha oldu ama evlilikleri uzun sürmedi. Çift boşandı, başka isimlerle yeniden evlendi ve yine birden fazla çocuk dünyaya getirdi. Michael Sweet'in çocukluğu annesi ve babası arasındaki kavgalar sebebiyle kötü geçti. Annesi Marlene sürekli içki içerdi. Babası Roger annesine karşı sık sık şiddetli ve tacizci bir davranış sergiliyordu. Michael babasının annesini duvarlara ittiğini, hatta ona bir kez silah doğrulttuğunu hatırlıyordu. Babası Roger Sweet'in ahlaksızlığı herhangi birisinin en çılgın hayallerinin bile ötesine geçebilirdi.
Roger ve Marlene Sweet, Michigan, Farmington'da oğulları Michael'ı büyütüyorlardı. Çiftin çalkantılı bir ilişkisi vardı. Roger karısına sık sık şiddet uyguluyordu. Marlene'in yüzünde ve kollarında sık sık morluklar oluyordu. Oğulları annelerinin beni incitmeyi bırak, beni boğmayı bırak dediğini sürekli duyuyorlardı. Hatta bir keresinde kadının bacağı kırıldı. Bacağı iyileşemedi. Talihsiz kadın öylece yaşamak zorunda kaldı. Haziran bin dokuz yüz doksanda Marlene Sweet'in cansız bedeni kendi banyosunda bulundu. Düşmüş ve kafasını kapı koluna çarpmıştı. Hastaneye sevk edildi, kafatası kırığıyla yoğun bakıma alındı. Altı gün sonra Marlene vefat etti. Ölümü tesadüfi olarak kabul edildi. Roger Sweet'in yoluna devam etmesi uzun sürmedi. Karısının ölümünden kısa bir zaman sonra Lizzie May Collier'la tanıştı. Lizzie yeni sevgilisinden ve de onun için yapacağı güzel şeylerden dolayı mutluydu. Lizzie'nin kız kardeşine göre Roger, Lizzie'nin benzin deposunu doldurmak, arabasını temizlemek gibi güzel jestler yapıyordu. Lizzie'nin ailesi Roger'ı iyi bir adam olarak görüyorlardı. Çift, Michigan'ın Brownstone kasabasına yerleşti. Sonraki on altı yıl süresince evli kaldılar. sekiz Ocak iki bin yedinin sabahında saat on sıralarında çiftin evine itfaiye çağrıldı. Ev alevler içerisinde kalmıştı. Kül olmuştu. Müfettişler yangında bazı şüpheli ipuçları fark ettiler. Birincisi, bahçe hortumu güvertede çalışır vaziyetteydi. Aile odasının zemininde bir benzin bidonu vardı. Bu evden birinin taşındığını düşündürten kutular vardı. Ek olarak birkaç elektronik cihaz kargaşa içerisinde etrafa fırlatılmıştı. Birden fazla cihazın kablosu kesilmişti. Sonuç olarak evde bir tür mücadele olduğu, sonunda bu yangının kundaklama faaliyeti olduğu anlaşıldı. Ancak Sweet ailesi evde yoktu. Roger Sweet yaşıyordu, gayet iyi bir durumdaydı. Yangından hemen sonra bulundu. Karısı Lizzie ise hiçbir yerde yoktu. Kayıp kişi olarak listelendi. Soruşturma başladığında ekipler evin kalıntılarından kısmen yanmış bir günlük ele geçirdiler. Günlükteki kayıtlar Roger ve Lizzie arasındaki evlilik sorunlarını ele alıyordu. Yetkililer Roger'la yangın hakkında konuşmaya karar verdiler. Roger, müfettişlerle konuşmaya istekliydi. Ekipler ona yangının nasıl çıktığını düşündüğünü sordular. Roger'ın yanıtı gayet ilginçti. Roger, yangını muhtemelen karısının çıkardığını, kendisini öldürmek istediğini, sonra da ormana kaçtığını anlattı. Roger, karısının bilgisayarını tuttuğu ofisten uzağa atmış olabileceğini, çünkü karısının internette bu kadar zaman geçirmesine kızdığını belirtti. Karısının çevrim içi bir kumarbaz olduğunu anlattı. Ekipler kısa bir zaman sonra Roger ve Lizzie'nin ayrılma ya da boşanma sürecinde olduklarını öğrendiler. Roger, soruşturma esnasında gayet işbirlikçiydi. Kundakçılık faaliyetlerini tespit eden köpekler Roger'ın ayakkabılarından bir koku aldılar. Bunlar kanıt olarak alındı. Lizzie'nin aracında Lizzie'nin Roger'ı sokağın aşağısındaki geri zekalıyla ilişkisi olmakla suçlayarak yazdığı bazı notlar vardı.
Roger, onun bahsettiği kişiyi anlattı. Ancak bu kadınla herhangi bir cinsel ilişkisi olmadığını söylüyordu. Bununla beraber Roger'ın on dokuz yaşındaki zihinsel engelli kızla yaptığı bir görüşmede onunla birden fazla cinsel ilişkiye girdiğini itiraf ediyordu. Roger sorgulanmak üzere karakola getirildi. Ona hakları okundu. Ekipler sonunda onu yıpratmayı başardılar. Roger bu kadınla ilişkiye girdiğini itiraf etti. Evinin yanmasından sadece dört gün sonra on iki Ocak iki bin yedide cinsel saldırıyla suçlandı. Roger'ın başı sandığından çok daha fazla beladaydı. Evinden alınan bilgisayarlar Lizzie'nin nerede olduğuna, ona ne olduğuna dair bazı ipuçları veriyordu. Yetkililer Roger'dan şüpheleniyorlardı. Ekipler Lizzie'ye zarar verdiğinden, evini ateşe verdiğinden şüpheleniyorlardı. Bu anlarda Roger'ın ilk karısı Marlene Sweet'in bin dokuz yüz doksanda öldüğü öğrenildi. on üç Ocak iki bin yedide Marlene Sweet'in ölüm soruşturması yeniden açıldı. dört gün sonra adli tıp görevlisi Marlene Sweet'in kaza sonucu değil, cinayetten öldüğüne karar verdi. Doktor Dragovic daha sonra ifade verecekti. Marlene'in yüzünde, boynunda, kollarında, başında ve omzunda yaralanmalar vardı. Ölmeden önce korkunç bir dayak kurbanı olduğu anlaşılıyordu. Roger'ın bilgisayarına el konulmuştu. Ekipler Roger'ın yetkililere kendisine ait olduğunu, karısı tarafından kullanılmadığını söylediği bilgisayarda çocuk pornografisi buldu. Şubat iki bin yedide Roger Sweet bu olayla suçlandı. Yangın evini yok ettiğinden, karısı Liz kaybolduğundan beri hayatı aşağı doğru bir sarmalda görünüyordu. Nisan iki bin yedide ekipler Roger Sweet'in büyük olasılıkla karısının ölümüne neden olduğunu belirlemek için Marlene'in ölümü esnasında tanıyanlardan yeterince kanıt topladılar. Marlene Sweet'in ölümüyle alakalı birinci derece cinayetle suçlandı. Farmington polis şefi William Dyer basına yaptığı açıklamada şunları anlattı. Marlene Sweet'in Roger Sweet'le olan evliliği aile içi şiddetin kurbanı olduğuna, kırık kemikler de dahil olmak üzere yaralanmalara ve nihayetinde ölümüne neden olan kafatası kırılmasına maruz kaldığına inanıyoruz diyordu. Temmuz iki bin yedide Roger için işler daha da kötüye gitti. O sırada henüz on altı yaşında olan zihinsel engelli bir kızı kullanarak çocuk pornografisi ürettiği belirlendiğinde federal çocuk suçlarıyla suçlandı. Lizzie hala kayıptı. Roger Sweet'e kendisine yöneltilen diğer suçlamaların korkunçluğu göz önüne alındığında karısının kaybolması hakkında bir şeyler anlatması için savunma anlaşması teklif edildi. Ancak iki bin sekizin Ocak ayında Roger bu anlaşmayı reddetti. Roger Sweet, suçlu bulunduğu ilk cinsel saldırı suçlamasıyla mahkemeye gitti. Bu suçlamalardan on ile on yedi yıl ceza aldı. Daha sonra federal çocuk suçlamalarıyla karşı karşıya kaldı ve yine suçlu bulundu. Bu kez aynı anda eyalet cezasına çarptırılmak üzere yirmi bir yıl ceza yedi.
Uzun bir zaman cezaevinde kalacağını anlayan Roger, Marlene Sweet'in ölümünde ikinci derece cinayete itiraz etmedi. Bu cinayetten on beş yılla otuz yıl ceza aldı. İkinci eşi Lizzie kayıp bir kişi olarak kaldı. Ailesi kanıtların olmaması sebebiyle hayal kırıklığına uğramıştı. Lizzie siyah bir kadın olduğundan davasının hak ettiği ilgiyi görmediğini hissediyorlardı. Ayrıca Roger Sweet'in onun kaybolmasıyla bir alakası olduğunu varsayıyorlardı. Lizzie'nin bir yerlerde hayatta olabileceğini umuyorlardı. Roger cezaevindeyken Lizzie'yi arama çalışmaları devam etti. Üzeri kapatılan dava Lizzie'ye ne olduğuna dair hiçbir ipucu vermiyor gibiydi. Lizzie'nin Roger'ın pornografisinden haberdar olduğu ve onunla yüzleştiği de dahil olmak üzere bazı teoriler ortaya çıktı. Yüzleşme üzerine belki de Roger onu öldürmüştü. Ardından kanıtları yok etmek için evini yaktı. iki bin on üçte Michigan, Detroit'in yaklaşık otuz kilometre güneyinde bir kafatası bulundu. Adli ve antropolojik testler yapıldı. Diş kayıtları kayıp kişilerle karşılaştırıldı. Kafatası kaybolmasından yaklaşık altı yıl sonra Lizzie Collier Sweet olarak tanımlandı. Ancak yalnızca kafatasının incelenmesiyle ölüm sebebi belirlenemedi. Başka bir kanıt bulunamadı. Lizzie'nin ailesi onu gömebilir, nerede olduğunu bilerek en azından biraz rahatlayabilirdi. Roger Sweet bir şüpheli olarak kalmaya devam etti. Ancak yetkililer Lizzie'nin davasında haksız ölümü kanıtlayamadı. Roger, diğer suçlamalardan dolayı cezaevinde kalırken Lizzie'nin davası onun öldürüldüğüne dair herhangi bir kanıt olmadan bir kez daha soğumaya bırakıldı. Ancak iki bin yirmi birin Nisan ayında Roger Sweet merhametli tahliye için başvuru yaptı. Dilekçesinde iki bin yirmi birin başında reddedilen son itirazıyla tüm idari hukuk yollarını tükettiğine dair kanıtlar sundu. Görünüşe göre bu merhametli tahliye için dikkate alınan bir faktördü. Ek olarak kendisi kovid on dokuza yakalanma açısından yüksek risk altında sokan tıbbi bir duruma sahip olduğunu iddia etti. Artık yetmiş üç yaşında olan Roger'ın kronik böbrek hastalığı vardı. Zaten bir kez kovid on dokuz ve hipoksi teşhisi almıştı. Bu da hastaneye kaldırılma, solunum yetmezliğiyle sonuçlandı. Ayrıca atriyal fibrilasyon teşhisi vardı. Ancak Roger, Moderna kovid on dokuz aşısını cezaevindeyken yaptırmıştı. Dilekçesinde buna rağmen hala virüse yakalanma riskinin yüksek olduğunu, eğer kaparsa ölüm riskinin yüksek olduğunu belirtti. Mahkeme, Roger'ın cezaevinden beri herhangi bir disiplin ihlali yapmadığını, örnek bir mahkum olduğunu öne sürerek merhametli tahliye talebini kabul etti. Roger, işlediği iğrenç suçlardan dolayı on dört yıl ceza yattıktan sonra kovid on dokuza yakalanmasını önlemek için serbest bırakıldı. iki bin yirmi birde cinsel suçlu olarak kayıt olma, danışmanlık alma, şartlı tahliye memurları tarafından izlenme ve bir bilgisayar, internet izleme programına katılma gereklilikleriyle elektronik izleme ve ev hapsiyle serbest bırakıldı.
Marlene ve Lizzie'nin ölümleriyle alakalı cinsel saldırı suçlamalarını soruşturan yetkililer, yargıcın Roger'ı serbest bırakma kararından tiksindiler. Ancak yargıç Victoria Roberts şöyle diyordu. on dört yıl cezaevinde tek bir disiplin cezası bile almadı. Davranışı yasaya saygı gösterdiğini gösteriyor. Denetimli tahliyede nasıl performans gösterebileceğini hepimiz göreceğiz. Yetkililer Lizzie Collier davası üzerine çalışmaya devam ettiklerini, Roger'ın serbest bırakılması durumunda davaya yeniden bakış atacaklarını belirttiler. Birden fazla cinsel ve şiddet içeren suçlardan hüküm giymiş bir adam yalnızca on dört yıl ceza aldıktan sonra nasıl serbest kaldı? Bu davadaki adaletin başarısızlığı hayret verici. Roger Sweet tam bir belaydı. Karısını taciz etti. Büyük olasılıkla ikisini de hayattan kopardı. Birden fazla insanı gereksiz acı ve travmaya maruz bıraktı. Umarız yetkililer Roger Sweet'i tekrardan cezaevine atarlar. Bu kez Lizzie May'in davasında adaleti aramak için gereken kanıtları keşfederler. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.